Herkese merhabalar. Dün Bitcoin'in kısa bir teknik analizini yapmıştık. Bugün tekrardan karşınızdayım. Dün Total Market Cap'teki negatif uyumsuzluktan sizlere bahsetmiştim. Bu düşüşü getirdi. Dün bir negatif uyumsuzluktan dolayı aşağı doğru fiyatlar geri çekildi ve bunun etkisini markette hissettik. Dün ne oldu? Burada bir tane desteğimiz vardı. Bu desteğimiz aşağı yönlü kırıldı. Tekrardan yukarı test edildi. Şu an şurada küçük bir desteğimiz var. Bu desteği takip etmemiz lazım. Eğer aşağı yönlü bir kırılım olursa tekrardan düşüş gelecektir. Bu kanalı kırıp yukarı çıkarsa da tekrardan şuraları test etme durumu olacaktır diye düşünüyorum. Yani 265 seviyelerini tekrardan da test edebiliriz. Kanalı kırıp aşağı gelip 243 seviyelerini total market cap'ta tekrardan test edebiliriz. Bu arada bir saatlik grafikte inceliyoruz. Bir saatlik grafikte incelememizin sebebi kısa vadeli yatırım yapmak diyebiliriz. Şimdi Bitcoin'in grafiğine de bakalım. Bitcoin'in grafiği de tamamen marketle uyumlu bir şekilde devam ediyor. Marketteki hacim düştüğü zaman otomatik olarak bu direkt Bitcoin'in hacmine etki ediyor. Bu da bir kanal içerisinde hareket ediyor. Şu an kanalın üst tarafını test ettik. Burası çok önemli. Özellikle bu kahverengi çok önemli. Bu kahverengi çizgi 14.000'den gelen bir çizgiydi. Biliyorsunuz daha önce konuşmuştuk bu durumu. Bunun aşağı kırılımı durumunda büyük ihtimal fiyatlar buraya doğru inebilir. Yani 90 binlere, 89.050'lere doğru inebilir. Yukarı yönlü kırılımında ise tekrardan mavi test edilecektir. Yani 97.000, 98.000 tekrardan test edilebilir diyebiliriz. Peki gerçek bir yükseliş ne zaman olur? Şimdi dikkat ederseniz hala bir yükselen kanal içerisindeyiz. Bu yükselen kanalın altına düşmedik. Bu da sert bir düşüş olmayacağının habercisi. Yani bu kanalın altına düştüğümüz zaman tehlike çanları çalıyor anlamına gelecek. Hala yükselen kanal içerisinde bir düşüş yaşamaktayız. Asıl yükseliş ne zaman olacaktır? Mavi çizgi yukarı yönlü kırıldığı zaman bir yükseliş gerçekleşebilir. Bu yükseliş de nereye doğru olur? Mavi kırıldığı andan itibaren 10.900'lere yani 11.000'lere doğru olabilir diye düşünebiliriz. Şimdilik yorumum bu kadar. İyi günler, esen kalın, hoşça kalın.